Merhaba arkadaşlar. Bu akşam İdol Grup nakliye firması için yazdığım evden eve taşıma e, işlerinin takip edildiği, carilerin, kasanın, personellerin, yıllık izinlerin, maaşların takip edildiği bir program. Öncelikle evden eve nakliye için burada nakliyeye tıklıyorum. Yeni nakliye tıklıyorum arkadaşlar. Burada müşterimizin adını, şehir içi mi, şehir dışı mı buradan seçebiliyoruz. E, müşteri e, mesela ne olsun? Mehmet Aslan olsun. Telefonu yazıyoruz buraya. Yükleme şekli örneğin e, merdiven. E, nereden alacağız? Birinci kattan. Buraya adres yazıyoruz. İndirme adresini yazıyoruz. Ne, e, indirme şekli bina yük asansörü olsun. İndirme katı örneğin altıncı kat. Buraya da bir açıklama yazıyoruz. Ne kadar alıyoruz? on bin. Hangi çalışanlar görev almış? Burada çalışanlarımızı yine yeni çalışan ekleyebiliyoruz. Buradaki çalışanları seçebiliyoruz. Kaç çalışan burada görevlendirildiyse çalışanlarımızı seçiyorum. Aynı zamanda hangi araçlar kullandıysak araçlarımızı da burada buraya ekliyoruz ve kaydet diyerek kaydediyoruz nakliyemizi. Yine incele diyerek nakliyemizi inceleyebiliyoruz. E, güncelle diyerek güncelleyebiliyoruz. Silebiliriz. Rapor alabiliyoruz. E, arama yapabiliyoruz. Tarihe, telefona, yükleme şekline vesaire. Aynı zamanda kasayı görebiliyoruz. Kasada on bin lira girmiş. Ee, yine buradan çalışan ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda depo e, işlemleri yapabiliriz. Mesela yeni bir depo girişi diyerek T C numarası, bir müşterinin T C numarasını yazıp adı Ali, adı Taş, yine telefonunu yazıyoruz arkadaşlar. Hangi tarihten hangi tarihe kadar depoda tutacağımızı yazıyoruz. Hangi odayı vermişsek on ikinci oda, eşya miktarı işte dört adet, nakliye bedeli beş yüz, e, aylık kirası beş bin olsun. E, ondan sonra alınan hangi adresten alınacak, ne açıklama yazılacak, kaydete basarak e, eşyayı depomuza belli bir süre kira karşılığında tutabiliyoruz. E, bugün ödemesi olanları buradan görebiliyoruz. Aylık ücret tahsil et diyerek tahsil yapabiliriz arkadaşlar. E, mesela tahsilatını yapabiliyoruz böyle. Yazdırabiliyoruz. Tahsilat listesini ekranda görebiliriz. Vesaire. Nakliye işlemlerini buradan takip ediyoruz. Ee, aynı zamanda burada cari butona tıklayarak yeni cari tanımlayabiliriz. Cari bilgilerini girdikten sonra tahsilat ödeme yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, bir de e, kasa işlemlerine gelerek bütün şirketin kasasını buradan takip edebiliriz. E, çalışan ekleyebiliyoruz. Çalışanların maaş ödemelerini, prim ödemelerini vesaire buradan gerçekleştiriyoruz. E, izin işlemlerinden e, çalışanların izinlerini takip edebiliriz. Ma- maaş listesi hazırla diyerek maaş listesini hazırlayabiliriz. Muhasebeye verip ödeme yapabiliriz. E, buradan toplu işlemler yapabiliyoruz. Toplu kesinti, toplu ödeme gibi işlemler yapabiliyoruz. Ee, onun dışında e, burada hatırlatma mesajı koyarak hatırlatma mesajı alabiliriz. Burada e, çalışanların yanında aynı zamanda bir aracı da çalışan gibi tanımlayarak aracın da e, gelir giderini takip edebiliyoruz aslında. Yani bu iş için de kullanılabilir. Program oldukça e, kullanışlı gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle bir programa ihtiyacınız varsa b s t kanalı et gmail nokta com üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.